Monster Notebook YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Özgür Ersin. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda FreeDOS'u satın aldığınız, yani içerisinde Windows 10 işletim sistemi bulunmayan bir Monster Notebook'a nasıl orijinal bir Windows 10 işletim sistemi kurulur? En basit ve anlaşılır haliyle size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Tabii bu kurulum esnasında ihtiyacımız olan bir adet USB 3.0, tercihen USB 3.0 hızında bir flash bellek, içi boş olan bir flash bellek. Elbette bu USB 3.0'ın içerisine atacağımız orijinal Windows 10 ISO kurulum dosyası ki bu internetten indiriyoruz. Aynı zamanda bu ISO dosyamızı da flash belleğimize yazmamızı sağlayacak olan da Rufus isimli ücretsiz bir programa ihtiyacımız olacak. Şimdi dilerseniz bu işlemleri nasıl gerçekleştiriyoruz? Adım adım neler yapmamız gerekiyor? Gelin hep birlikte göz atalım. Evet arkadaşlar, şimdi Windows 10 kurulumumuz için gerekli olan Windows 10 ISO dosyasını Google'dan indireceğiz. Bunun için Google'ı açıyorum ve buradan arama satırına Windows 10 ISO yazıp Enter tuşuna basıyorum. Evet, buradaki ilk seçenek direkt Microsoft'un kendi sitesine yönlendiriyor. Burada aracı şimdi indirin yazan yere tıklıyorum. Hemen şöyle görüntüle dediğim zaman burada dosyamın indiğini görüyorum. Bu sefer de Rufus yazıp Enter'a basıyorum. Sitesindeki burada Rufus 3.1 dosyasına tıklıyorum. Kaydetmek istiyorum dedim. Gördüğünüz gibi ikisini de şu an kaydetmiş oldu. Bunu da kapattım. Şimdi yapmam gereken şey Media Creation Tool'u çalıştırıp ISO dosyasını indirmek. Evet diyorum. Evet, burada birkaç şeyi hazırlıyoruz diyor. Evet, burada uygulanabilir bildirimler ve lisans koşulları ekranı var. Burayı okuyabilirsiniz arkadaşlar detaylı bir şekilde. Kabul etmemiz gerekiyor tabii. İleri diyorum. Birkaç şeyi hazırlıyoruz diyor. Şimdi bu gelen ekranda ne yapmak istediğimizi bize soruyor. İkinci seçeneği seçiyoruz. Biz 64 bit indirip devam ediyoruz. İleri diyorum. Ben ikinci seçeneği seçiyorum. İleri diyorum. Hemen burayı seçtikten sonra kaydet diyorum. Şimdi de Windows 10 indiriliyor diyor. İndirilen dosyamızı açıyoruz. Rufus'u bir çalıştıralım. Rufus programının arayüzü bu şekilde arkadaşlar. Hemen flash belleğimi alıyorum. Daha hızlı kurulum gerçekleştirebilmek için size de USB 3.0 bir flash bellek kullanmanızı tavsiye ediyorum. Takar takmaz zaten aygıt bölümünde 16 GB boyuta sahip flash belleğimi direkt tanıdı. Buradan disk ya da ISO imajını seçin diyor. İndirdiğim Windows ISO'yu seçiyorum. Aç diyorum. Otomatikman şurada check işaretini gördükten sonra hiçbir şey değiştirmiyorum. Aynen programın bana sunduğu ayarlarda ISO'yu flash belleğime yazdırmaya başlıyorum. Flash belleği biçimlendirmem gerektiğini söylüyor. Tamam diyorum ve devam diyorum. Şu anda flash belleğime yazılmış durumda. Her şey hazır. Buradan güvenli kaldıralım. BIOS ekranına gireceğim ve BIOS ekranında bir iki ayar yapmamız gerekiyor. Onları size göstereceğim. Flash belleği hazırlamamız için Windows yüklü bir makineye ihtiyacımız vardı. Şimdi bilgisayarımızı sıfırladık. Monster Notebook'un web sitesinden FreeDOS'lu olarak satın aldığınız takdirde bu şekilde gelecek ve açtığınız zaman da ne şekilde bir ekran sizi karşılayacak onu göstereceğim. Bilgisayarı açıyorum.
Tabi bilgisayarımızda işletim sistemi olmadığı için direkt BIOS ekranıyla açılıyor. İşletim sistemi kurduktan sonra BIOS'a girmeniz için bilgisayarınızı yeniden başlattıktan sonra F2 tuşuna arka arkaya basıp BIOS ekranına girebilirsiniz. İşletim sistemi kurulu olmayan Monster dizüstü bilgisayarlarda ise direkt BIOS ekranı bu şekilde geliyor. Bazı modellerimizde ise direkt siyah ekranda kalıyor. Siyah ekranda kalmasının sebebi de o bilgisayarın özelliğinin o şekilde programlandığı. Ama geneli bu şekildedir arkadaşlar. Bilgisayarı FreeDOS'u aldığınız zaman direkt olarak BIOS ekranı karşınıza gelecektir. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken iki nokta var. Onu size göstermek istiyorum. Birincisi, boot sekmesine geldiğimiz zaman boot configuration'ın altındaki launch CSM bölümünün disable olduğundan emin oluyoruz. Eğer burayı disable değil de enable yaparsak o zaman bilgisayarımız legacy modda kurulum yapar Windows'u. Dolayısıyla UEFI özelliklerinden faydalanamamış oluruz. İkinci dikkat etmemiz gereken noktada birinci boot seçeneğinin UEFI USB key olarak ayarlanmış olması gerektiği. Diğer seçeneklere herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Aynen zaten satın aldığınız takdirde bu şekilde size gelecek. USB belleğimizi bilgisayarımıza takmamız gerekiyor. Ve değişiklikleri kaydet ve resetle yazan yere tıkladıktan sonra yes diyorum ve F7 tuşuna elimi bas çek yaparak boot seçeneklerini seçmem gerekiyor. UEFI olan flash belleğimi seçiyorum. Enter diyorum. Direkt ileri diyorum. Şimdi yükle diyorum. Kurulum başlıyor yazısı çıktı. Windows'u etkinleştir ekranı geldi. Herhangi bir key girmeyeceğim. Ürün anahtarım yok diyeceğim. Windows'u kurduktan sonra bu işlemi gerçekleştireceğim. Ben burada Windows 10 Single Language satın aldığınızı düşünerekten bu işlemi devam ettiriyorum arkadaşlar. İleri diyorum. Lisans koşulları geliyor. Okuyup bilgilendikten sonra bu kutucuğu işaretliyoruz ve ileri diyoruz. Yalnızca Windows'u yükle seçeneğini seçiyoruz. Takılı SSD'mizi burada görüyorsunuz arkadaşlar. Direkt ileri diyorum. Kendisi otomatik formatlayacak. Evet, burada artık Windows yükleniyor. Buraları hızlandıracağım arkadaşlar. Şimdi burada dosya sistemlerini hazırlıyor. Türkiye zaten bulunduğumuz bölge. Evet diyoruz. Türkçe Q klavye. Evet diyorum. Atla diyorum çünkü zaten şu anda diz üstünü kullanacağım. İnternet bağlantım yok deyip devam edeceğim. Sınırlı kuruluma devam et diyorum. Bu bilgisayarı Monster Notebook kullanacak. İleri diyoruz. Parola diyor. Parola koymayacağım şimdilik. Eşitleyebilirsiniz. Ben bunu yapmayacağım. Hayır diyorum. Devam et. Gizlilik ayarlarını seçebilirsiniz. Ben burada herhangi bir şeyi şu anda kapatmıyorum arkadaşlar. Kabul et diyorum. Masaüstümüz geldi. Şimdi ne yapacağız? Bakalım kurulmayan bir şey var mı? Gerçi göreceğiniz gibi burada birçok şeyin kurulmamış olduğunu görüyorsunuz. Flash belleği bilgisayarıma takıyorum ve sürücüleri hemen kurmaya başlayacağım.
Direkt kur yazan yere tıkladığınız zaman zaten program otomatik bir şekilde çalıştırılıyor. Tek tek de kurabilirsiniz. Tümünü seç, kur da diyebilirsiniz. Ben hepsini seçtim. Seçilenleri yükle diyorum. İşaretli olan sürücülerin kurulumu yapılsın mı? Evet diyorum. Yüklemeye başladı. Buraları da ben hızlandıracağım. Sizi çok fazla bekletmek istemiyorum. Sürücüler kurulduktan sonra tekrar buluşacağız. Evet, bilgisayarımız açıldı. Hemen bir aygıt yöneticisini açalım. Bütün sürücüleri otomatik bir şekilde kurdu. İnternet bağlantımızı da gerçekleştirdim. Monster Notebook ağına bağlandım. Hemen şuradan Windows Update'lerini de gerçekleştirelim. Bakalım eksik Windows Update'imiz var mı? Evet, Windows Update'i de çalıştırdık arkadaşlar. Burada yüklemesi gereken update'ler olduğunu bize gösterdi. Bu güncelleştirmeleri tamamladıktan sonra bilgisayarı yeniden başlatacağız. Birkaç kere daha belki güncelleştirme çıkabilir. Onları da tamamladıktan sonra en sonunda sonuç ekranında tekrar sizinle buluşacağız. Şu an güncelsiniz diyor. En güncel Windows 10 sürümümüzü orijinal bir şekilde flash bellek üzerinden kurulumumuzu gerçekleştirdik. Şimdi son bir adım kalmış oldu. Windows 10'u etkinleştirme adımı. Arama satırına etkinleştirme yazdığım zaman karşıma gelen ekranda Windows 10 Home Single Language etkinleştirilmedi uyarısını alıyorum. Tabi burada Windows'u şimdi etkinleştir bölümünden de ürün anahtarını değiştir ekranı karşımıza gelecek. Burada satın almış olduğunuz orijinal Windows 10 işletim sisteminin ürün anahtarını girdikten sonraki adımda da etkinleştirme işlemini internet bağlantısı üzerinden otomatik bir şekilde sağlayacak program bize. Şimdi ben ürün anahtarımı giriyorum ve etkinleştirme ekranındaki sonraki adımı göstereceğim. Monster Notebook'un şirket hesabını girdiğim için Windows 10 Home Single Language Windows 10 Enterprise'a dönüştürülmüş oldu. Etkinleştirmemizi de tamamladıktan sonra şimdi bakalım uygulamalarda herhangi bir sıkıntı var mı? Hemen Monster Kontrol Merkezi'ni açıyorum. Evet, Monster Kontrol Merkezi de hızlı bir şekilde sizin de görebileceğiniz gibi açıldı. Güzel. Detaylarına girmeyeceğim. Nvidia'nın GeForce Experience yazılımında bakalım. Sürücüler bölümünden en son Game Ready sürücüsünün kurulduğunu bana gösteriyor. Güncelleştirmeleri kontrol et diyorum. Evet, en güncel sürücüyü kurduğumu bana gösteriyor program. Evet arkadaşlar, böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Kanalımızda bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir ve sorularınız için de videonun altındaki yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Arzu ederseniz de Monster Notebook'u sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar ben Özgür Ersin. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.